Akışkanlar mekaniğinde 3 çeşit analiz yöntemi vardır. Bu analiz yöntemleri 1. Kontrol hacim yöntemi, kontrol hacim analizi diyelim. 2. Sonsuz küçük sistemler diyelim. Üçüncüsüne de deneysel çalışma diyelim. Şimdi kontrol hacim analizinin diğer bir adı aslında integral analizdir. Sonsuz küçük sistemler yönteminin diğer adıysa diferansiyel analizdir. Aslında deneysel çalışmada boyut analizi yöntemiyle yapılır. Ona da boyut analizi yöntemi diğer adı olarak kullanılabilir. Şimdi bunların kıyaslamasını yaparsak, özelliklerini incelersek. Kontrol hacim analizi kaba bir yöntemdir. Kaba yöntem. Ancak kullanışlı. Öncü çalışmalar için kullanılabilir. Güvenilir sonuçlar verir. Güvenilir sonuçlar. Örnek olarak incelersek, şöyle bir örnek yapalım. Kontrol hacim analizi için. Şimdi şöyle bir tüpümüz olsun. Şimdi bu tüpte bir hava U0 hızıyla tüpün içine gönderilsin ve U1 hızıyla tüpün içinden dışarıya çıksın. Şimdi biz şuraya bir alanı diyelim. A1. Şuraya da A2 alanı diyelim. Şimdi şuna da bir kontrol hacmi diyelim. Şimdi biz burada akışkanın ya da akımın karakteristiklerini incelemek istiyorsak ki bunlara örnek olarak işte basıncı verebilirim. Şu basıncı düzgün yapalım. Bu rho'ya benzedi çünkü. P1 diyelim, rho 1 diyelim, V1, ve benzeri karakteristiklerini A1 noktasında biliyorsak biz A2 noktasındaki karakteristikleri de kontrol hacim yöntemiyle çözebiliriz. Bu basınç 2 olsun, işte rho 2 olsun, yoğunluk olsun o noktadaki ya da hız olsun. Yani örnek vermek gerekirse aslında biz daha detaylaştırmak gerekirse aslında bu kontrol hacminde biz aslında belirlediğimiz alan, hacim ya da noktadaki karakteristiklerin bir noktaya göre değişimini inceleyebiliyoruz. Bu kontrol hacmi yöntemi örneğiydi. Şimdi diğerine geçersem sonsuz küçük sistemler için çok küçük sistemler düzeyinde analiz yapılır. Düzeyinde analiz yapılır. Analitik çözümler kısıtlıdır. Analitik çözümler kısıtlı. Şimdi bu kontrol hacmi yönteminin bir avantajı da analitik çözümü analitik çözüm veren bir yöntem. Şimdi ama sonsuz küçük sistemler yani diferansiyel analiz yöntemi ise analitik çözümler kısıtlı. Çözümler nümerik olarak yapılır. Nümerik olarak çözülür. Bilgisayar yardımıyla, bilgisayar diyelim şuraya. Bilgisayarlar yardımıyla nümerik olarak çözülür. Aslında bu da şey demek yani böyle milyon tane çözüm yapar. Yani milyon demeyelim de milyon mertebesinde artık işte milyonlarca, milyonlarca hesap yapar. Tabii biz aslında diferansiyel denklem, onu da yazalım şuraya. Diferansiyel denklemler elde edilir. Bu diferansiyel denklemler de bilgisayarlar aracılığıyla nümerik olarak çözülür. Ve bu çözümler de sonsuz küçük hacimler mertebesinde yapılır. Şimdi bu sonsuz küçük hacimler mertebesinde derken ne diyoruz? Şimdi şöyle arka arkaya bir 3 tane şey olsun, sonsuz küçük hacimlerimiz olsun ya da alanlarımız olsun. Nasıl, hangi boyutlarda inceleyeceksek. Şimdi benim şu noktada işte ilgilendiğim bir fenomen olsun. Bu fenomen ne diyelim buna? Hız olsun. Örneğin V2 olsun bu. Şu noktada da V1 olsun. Şu noktada da V3 olsun. Şimdi tabii şurada not geçmek lazım. Bu kontrol hacimlerinin boyutu limit hacim Minimum limit hacim mertebesinde. Minimum diyelim şuna. Şey hatırlarsınız ki bu bizim limit hacimimiz yani minimum hacim büyüklüğümüz akışkanın ya da akımın, tekrar bir hatırlatalım, akışkanın ya da akımın özelliklerinin, karakteristiklerinin, özelliklerinin, karakteristiklerinin değişmediği boyutlardır. Yani bizim bu çok küçük hacimler boyutumuz işte ne bileyim 1 milimetrelik işte boyuta sahip küp olsun mesela. 1 milimetrelik bir boyuta sahip küp seviyesi olsun. Şimdi bu limit hacmimizden büyük mü? Büyükse okey, bunda sorun yok. Bu boyutlar seviyesini seçebilirsin. Çünkü akışkanın veya akımın karakteristiklerinde değişim olmuyor. Akışkanın karakteristiklerinde değişim olmuyor aslında, öyle söyleyelim. Neyse. Şimdi bu sonsuz küçük hacimlerin e, sonsuz küçük hacimlerdeki fenomenlerin değişimlerini ya da fenomenlerin incelemesini, denklemlerini oluşturuyorsak eğer, şuraya denklem yazalım. Denklemlerini bu seviyelerde matematiksel anlamda, ya matematiksel demeyeyim daha doğrusu diferansiyel diyelim. Matematiksel çünkü çok mantıklı olacak tabii. Diferansiyel denklemlerini oluşturuyorsak, sınır şartlarını veriyorsak e, bilgisayara nümerik olarak da çözümlerini elde edebiliyor oluyoruz. Son olarak da deneysel çalışma yani ya da diğer de işte boyut analizi yöntemine geçersem, şimdi bu deneysel çalışma aslında şöyle: akışkanlar mekaniğinde bazı problemler çok kompleks olabiliyor. Modelleyemeyebiliyorsunuz aslında. E, ya yani e, integral yöntemiyle de modelleyemeyebiliyorsunuz. Diferansiyel yöntemle de modelleyemeyebiliyorsunuz. Yaklaşım oluyor en fazla. O yüzden kompleks problemlerde tercih edilen bir yöntem genelde. Size de çoğunlukla ampirik sonuçlar veriyor. Zaten sistemi e, modelleyemediğiniz için, problemi daha doğrusu modelleyemediğiniz için bu yönteme başvuruyorsunuz. Pahalı bir yöntem. E, emeği çok fazla olan bir yöntem. Kompleks problemler için uygulanıyor. Ve ampirik sonuçlar elde ediyorsunuz. Sonsuz küçük sistemlerde ise diferansiyel yöntemle Sonsuz küçük parçalara bölüp akışkanı analiz ediyorsunuz. Kontrol hacmi, kontrol hacim analizinde ise integral yöntemi ise e, kabaca kontrol hacminin istenilen iki nokta arasındaki ilişkisini elde ediyorsunuz. Özetlemek gerekirse akım analizi yöntemleri bu şekilde.